Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son birkaç ay içinde almış olduğum makyaj ve cilt bakımı ürünlerimi göstermek istiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce Glamglow maskelerinden başlamak istiyorum. Bu e, ciltte aydınlanmayı, cildinizdeki lekeleri açmayı e, vaat ediyor. Çok da güzel, böyle parıl parıl yapıyor. Özellikle şu kısımlar sanki highlighter sürmüşsünüz gibi. Bu maske ise Glamglow Gravity Mud. E, soyulabilen maskeler bunlar. E, ciltte sıkılaştırmayı vaat ediyor. E, ve tamamen hani soyup çıkarttığınızda yüzünüz pamuk gibi oluyor. Çok çok güzel bir ürün. E, en sevdiğim ve sonuncu Glamglow ürünüm. E, bu ise cildi dipten temizliyor. Sadece sivilcenin üstüne bile yapabilirsiniz. Kesinlikle sivilceyi küçülttüğü bir gerçek. Ve dip temizlik yapıyor. Harika bir ürün. Diğer ürünüm ise kaç tane bitirdim bilmiyorum. Sizin için çıkarttım da aynı şekilde göstereyim. Bu, budur. Soy Face Cleanser. Tamamen makyajınızı bir kere de çıkartıyor. Ve mesela tatile gittiniz, yanınızda bir e, ıslak mendil, bir işte e, jel, bir bilmem ne götürmeniz gerekmiyor. Sadece bunu almanız yeterli. Bir kere de çıkartıyor. Kesinlikle maskaranızı, bütün o kalın, e, bütün gün yüzünüzde duran bütün makyajı temizliyor bir adımda. Her zaman başka, tabii başka şeylerle deniyorum ama en favori ürünüm budur. Bir de Sunday Riley'in e, retinol e, serumunu aldım. Bu da ikinci kutumdur aynı zamanda. Çok güzel bir ürün. Hatta size dış versiyonunu da göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu ürün ise Retinol High Dose. Bunu her gün kullanmıyorsunuz. Çok e, ağır gelebilir. Ben haftada iki üç gece kullanıyorum. Gündüz kullanılmıyor zaten. Yüz kreminizden önce kullanıyorsunuz. Yani serum olduğu için. Bu ürün ise Caudalie'nin Intense Detox maskesi. Bu ürün de aynı şekilde temizliğe, dip temizliğe e, hitap ediyor. Benim bazı zamanlarda şu kısımlarda sivilcelerim oluşuyor. Şu anda da e, dışarıda maske kullandığımız için e, sürekli daha çok temizlemek gerekiyor. Yoksa bende hemen sivilceler çıkıyor. O yüzden bol bol maske aldım bu dönemde. Bir sonraki ürünüm ise Murad'ın S P F otuz korumalı gün, e, gündüz kremi. Güneş kremi de içinde olduğu için gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Çünkü ben her zaman güneş kremini atlıyorum. Ne yazık ki hep unutuyorum. Ama bu çok güzel. Ee, hem içinde olduğu için hem de bende hiçbir şekilde sivilce yapmadı. Arkadaşlar çok çok güzel bir ürün. Fiyatına göre çok küçük bir ürün aslında. Ama gündüz kremi olduğu için çok az kullanıyorum ve çok uzun süre gidiyor. Bir sonraki ürünüm de Kiehl's'ın Ultra Facial Kremi. Bu e, kesinlikle, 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 <laughs> kesinlikle çok güzel bir krem. Kesinlikle İnce yapılı, su bazlı ama e, kuru ciltler için. O kadar güzel ki hem ince bazlı hem yağ yağ değil hem de dediğim gibi kuru ciltler için harika. Bunu sadece gece kullanıyorum çünkü diğerinde S P F otuz var. Gereksiz gece kullanmak ve de zararlı. Bir sonraki ürünüm ise göz kremi. Normalde bu fiyata hepsini birlikte verdiler. Maskarası ve e, serumu ile birlikte. Deneme boyları bu arada ama aynı fiyat olduğu için neden olmasın dedim. Bir de yanında da böyle bir hediye verdiler. Yalnız bunları ben Macy's'ten aldım. Sephora değil. Sadece bu ikisi. Şöyle bir hediye veriyorlar. Bir defa makyaj çantası çok güzel. İçinde de hemen göstereyim. Ben Macy's'i çok seviyorum. Her zaman yanında deneme boyları çok fazla şey veriyorlar. Mesela bunu verdiler. Bu bir gündüz kremi. Bu ise yüz yıkama jeli. Bu da biraz önce gösterdiğim serumun farklı bir versiyonu. Cildi aydınlatmayı ve C vitamini desteği veriyormuş. Bu ise küçük bir göz kremi. Bu şekilde bir far paleti veriyor. Bir de küçük boy gene bir maskara. Yetmedi. <laughs> Yetmedi. Kadın beni çok sevdi herhalde. Bana iki tane büyük boy, yani full size dedikleri bir tane maskara, bir tane de eyeliner verdi. Düşünsenize bir tane küçük bir şey alıyorsunuz ve bunların hepsini sana hediye veriyorlar. <laughs> Çantayla birlikte. Güzel değil mi? <laughs> Çok seviyorum onları. <laughs> Buradan selamlar. İki ürünüm daha kaldı. Birisi Marc Jacobs'ın e, kaş kalemi. Bu kaş kalemi biraz değişik. Yeni çıktı zaten. O yüzden denemek istedim. Şu şekilde geliyor. Bir, ta- bir tarafı kalem. Bir tarafı kalem. Diğer tarafı da kaş maskarası. Aynı bu şekilde. Kaş maskarası eğer ki makyaj yapmıyorsanız çok ideal bir şey. Çünkü sadece kaş, e, sadece kaş kalemiyle boyadığınızda makyajsız bir yüzde çok belli oluyor. Kaşlarınız çok hiç doğal durmuyor. Hiç güzel durmuyor. O yüzden sadece maskarayla pıt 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 yapıp devam edebilirsiniz gününüze. Eğer ki makyaj yapmıyorsanız. Ama ben her zaman kalem kısmını kullanıyorum. Çok da beğeniyorum. Başka bir markanın var bende. Bunu ilk kez aldım. Bir diğeri ise maskara aldım. Giorgio Armani'nin. Ee, benim benim kipriklerim tamamen aşağıya gidiyor ve kesinlikle yukarı çıkmıyor. Kesinlikle böyle bir e, nasıl derler, volüm yok yani. Bu maskara ise volüm verdiğini iddia ediyor. Bakalım ne kadar doğru. Çünkü ben de doğru dürüst işe yarayan bir maskara henüz karşılaşmadım. Sadece bir tane var sanırım. Ee, Hourglass'ın bir tane var ama o da çabuk kurudu. Yani o kadar paraya değer mi bilmiyorum. Herhalde bitti. Hepsi bitti. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek hafta görüşmek üzere.